Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer, sizlerle birlikte 1 Mayıs tarihli bim aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Fakir'den 2 yıl garantili toz torbasız elektrik süpürgesi var. Fiyatı 499 lira. Paşabahçe'den ikili yağlık sirkelik 10 lira. Yine Paşabahçe'den üçlü kase seti 14 lira. Kiwi marka 2 yıl garantili çay makinesi var, 119 lira. 140 santim 60 santim 4 bölmeli 2 kapılı çok amaçlı dolap 179 lira. Lav'dan üçlü dondurmalık 9 lira. Yıldız kristal kase çeşitleri 5 lira. Dijitsu'dan 2 yıl garantili mikrodalga fırın geliyor 329 lira. Fakir'den 2 yıl garantili el mikseri var 90 lira. Lav'dan Bloom sürahi 10 lira. Paşabahçe ikili marine tabak 7 lira. Arzum saç düzleştirici 2 yıl garantili 129 lira. Paşabahçe'den çukur tabak 8 lira. Heyfer'den saç kurutma makinesi var 2 yıl garantili 60 lira. Paşabahçe'den altılı pasta tabağı seti 35 lira. İki farklı renkte metal banyo organizer çeşitleri 16 lira. 200 fotoğraflık fotoğraf albümü 13 lira. Farklı renk seçenekleriyle masaüstü organizerleri her biri 3,50. Paşabahçe'den üçlü oval tabak 20 lira. 110 santime 60 santim kaydırmaz taban trend yolluk 27 lira. 150 santime 80 santim olanı 45 lira. Paşabahçe derin kase 25 lira. Philips'ten 2 yıl garantili Power Life buharlı ütü 199 lira. Üçlü Allegra su bardağı 12,50. 150 santime 215 santim dantelli masa örtüsü 25 lira. Relax'tan 2 yıl garantili büyük boy termos var. 2,5 litre artı 2,5 litre olarak belirtilmiş. Fiyatı 249 lira. Paşabahçe'den büyük boy sunum kasesi 30 lira. Chefs'ten tek fiyat bıçaklar var. Her biri 7,50. Cam damacana sürahi 13,50. Paşabahçe'den tekli servis tabağı 15 lira.
İkili mutfak havlusu Casilda Home'dan 10 lira. Bambu döner tabla var 60 lira. Kadınlar için yüksek taban spor ayakkabıları geliyor 40 lira. Paşabahçe'den büyük oval kase 25 lira. Kadınlar için taşlı keten ayakkabılar 17 lira. Paşabahçe'den ayaklı şekerlik 12,50. Günlük erkek ayakkabıları var 18 lira. 36-40 numara aralığında anne tokalı terlik çeşitleri 20 lira. Pilsan'dan kontrollü bisiklet 35 kilogram kapasiteli 100 lira. Kadınlar için yanı şeritli tayt 17 lira. Kadınlar için düğmeli pijama takımları 47,50. Farklı renk seçenekleriyle Magic askılar 2,50. Dijitsu'dan 127 ekran uydu alıcılı TV 1799 lira. Meizu'dan Meon cep telefonu 1199 lira. Express Türk kahvesi makinesi 2 yıl garantili 229 lira. Singer'den el dikiş makinesi 50 lira. Arzum'dan saç maşası 75 lira. Philips'ten 2 yıl garantili epilatör 109 lira. Schwarz saç kesme makinesi 75 lira. Kazak tüyü toplama makinesi 30 lira. Kapitoneli lüks yatak örtüsü seti 109 lira. Sizlerle birlikte dolu dolu 1 Mayıs aktüel kataloğu inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.